Merhaba. Bu videoda sizlere İngilizce konuşmak için neler yapılmalıdır? Ben İngilizce konuşmayı nasıl öğretiyorum? Hangi yöntemi kullanıyorum? Bunlarla ilgili çok soru geldi çünkü hocam siz nasıl öğretiyorsunuz speaking'i? Nasıl bir yöntem uyguluyorsunuz? Bunu anlatır mısınız diye. Çünkü kullandığım sistemin şu anda bir kitabı yok. Ben bir kitap yazdım ama bu şu anda piyasada değil. Belki önümüzdeki sene piyasaya da çıkarırım. Dolayısıyla bununla ilgili bir video hazırlamak istedim. Nasıl kullanıyorum ben bu yöntemi? Neler yapıyorum? Hangi yöntemi kullanıyorum? Ve önce bir ön bilgi verdikten sonra size basitten zora doğru 40 tane cümle soracağım. Bunlar benim sistemin içindeki sorular. Bunları da hem görün ne gibi sorular soruyorum, hem sistem nasıl işliyor bunu görün. Şimdi biliyorsunuz İngilizce konuşmak herkesin istediği bir şey. İngilizce altyapısı olan kişilerin bile konuşma becerisi zayıf çıkıyor. Bugüne kadar hep bunu gördük. İnsanlar diyor ki işte beni arayanlar diyor ki işte ben işte şu sınava girdim, şu puanı aldım, işte YDS'ye girdim, şu puanı aldım ama konuşmam kötü. Ben de onlara işte bu yöntemi uyguluyorum. Dolayısıyla insanlar ne yapıyorlar geliştirmek için bu speaking becerilerini? Ya kurslara gidiyorlar, İmkanı olan yurt dışına gidiyor veya yabancı hocalarla internet üzerinden konuşma dersleri alıyorlar. Peki ben ne yapıyorum? Ben farklı bir yöntem uyguluyorum. Yine ben de internet üzerinden ders veriyorum. Ama bakalım neler yapıyorum. Önce onu bir görelim. Bu şeyle ilgili, speaking meselesiyle ilgili yıllar önce Practice English diye bir kitap yazdım. Dediğim gibi az önce kitap henüz piyasada değil ama piyasaya çıkarmakta istiyorum. Bunun çalışmalarını yapıyorum şu anda. Bu kitapta 30 tane ünite var. Kimi üniteler kısa, kimi üniteler uzun. Ve bu ünitelerdeki cümleleri sorarak yapıyorum. Peki benim kullandığım sistemin adı ne? Yabancı kelimesiyle söylersem simultane yöntem dediğim yöntemi kullanıyorum. Şimdi simultane ne demek? Oradan başlayalım. Yabancı kökenli bir kelime. İngilizce'deki simultaneous kelimesinden geliyor. Simultaneous anında olan, aynı anda olan, eş zamanlı demektir. Dolayısıyla İngilizce'deki simultaneous translation dediğiniz şey anında yapılan çeviri, anında yapılan tercüme demektir. Hani bu kongrelerde, Toplantılarda, seminerlerde, yabancılarla olan bu toplantılarda herkes İngilizce bilmediği için ne yapılıyor? Konuşmacı diyelim ki Türkçe konuşuyor. Simultane tercümanlar da o cümleleri anında izleyenlere, dinleyenlere çeviriyorlar. İşte bu yöntemi kullanıyorum. Dolayısıyla bu yöntemi Türkçesi yabancı kökenli kelimesiyle simultane tercüme ya da simultane çeviri diye kullanılıyor. Benim yöntemimin adı da bu. Bilirsiniz ki çeviri yaparken İngilizceden Türkçe'ye yapmak kolaydır. Ama Türkçeden İngilizce yapmak daha zordur. Hele bunu sözlü olarak yapacaksanız işiniz daha da zordur. Dolayısıyla ben öğrenciyi de biraz daha zorlamak için Türkçeden İngilizce olarak yapıyorum ve sözlü olarak bunu yapıyorum. Kendinizi simultane tercüman olarak hayal edeceksiniz. Ben İngilizce bilmeyen Türk olacağım. Sanki sizin yanınızda da bir yabancı var. Ben o yabancıya ne söylemek istiyorsam size Türkçe olarak söyleyeceğim. Siz de anında dönüp o yabancıya söyleyeceksiniz. Basitçe sistem böyle çalışıyor. Peki speaking yapabilmek için, yani İngilizce'de konuşabilmek için neler gerekli? Birincisi Türkçenizin iyi olması gerekiyor. Yani Türkçenin gramerini iyi bileceksiniz, kelimelerini iyi bileceksiniz, cümlenin anlamını doğru anlayacaksınız. Türkçeyi iyi analiz etmeniz gerekiyor. Başka ne lazım? Tabii ki İngilizcenin altyapısını, gramerini iyi bileceksiniz. Çok iyi bir kelime haznenizin olması lazım İngilizce'de de. Ve bu bildiğiniz, İngilizce'de bildiğiniz kelimelerin de telaffuzunu doğru yapmanız lazım. Dolayısıyla kelime bilgisi, doğru telaffuz ve bunların da cümle kalıpları içerisinde yerleştirilip akıcı bir biçimde fazla beklemeden söylenmesidir. Zaten speaking dediğiniz budur. Peki benim bu yöntemim ne sağlıyor size? Yararı nedir? Şimdi beynimiz Türk olduğumuz için ana dilde düşünür. Türkçe düşünür yani. Kim ne derse desin böyle düşünür. Ancak benim bir tabirim var. Bir yabancı ile konuşurken beyninizin Türkçe şalterini kapatırsınız, İngilizce şalterini açarsınız. Dolayısıyla beyninizden Türkçe geçse bile karşınızdaki yabancı olduğu için ve İngilizce konuşmanız gerektiği için onunla konuşurken İngilizceye göre konuşursunuz. İşte zaten İngilizce düşünmek demek de budur. Bazen görüyorum videolarda İngilizce düşünmenin ne demek olduğunu anlatıyor bazı hocalar ama ben onların çoğuyla aynı görüşte değilim. İngilizce düşünmek demek beyninizden sürekli İngilizce geçecek, rüyalarınızı İngilizce göreceksiniz anlamına gelmiyor. Bu mümkün değil. Öyle olsaydı ben 36 yıllık hocayım ve onu diyenler de kaç yıllık hocalar, herhalde hepimizin şu anda beynimizden sürekli İngilizce geçmesi lazım. Hayır. Biz hala ana dilde düşünürüz, ana dilde konuşuruz. Ama yabancıyla konuşurken Demin söylediğim gibi benim <laughs> uydurduğum bir tabir. Türkçe şalterini beynimizde kapatırız, İngilizce şalterini açarız ve İngilizceye göre Türkçe'de ne dersek diyelim Türkçe'ye mahkum olmayız. İngilizce'de o nasıl söylenmesi gerekiyorsa öyle söyleriz. Bunu başarıyorsak İngilizce düşünüyoruz demektir. Küçücük bir örnek vereyim. Eğer ben her gün işe gidiyorum cümlesini aynen Türkçedeki kelime sırasıyla söylemeye kalkarsanız yanlış tabii ki. Bu Türkçe düşünmek demektir. Yani ben diye başladığı için I, her gün, every day, işe, to work, gidiyorum, go diye cümle kurarsanız olmaz. Bu Türkçe düşünmek. Peki Türkçedeki kelimeler böyle arka arkaya gelmesine rağmen ben İngilizce şalterini açıp beynimin bu cümleyi Türkçe'de böyle söylüyoruz ama İngilizce'de bu I go to work every day denir dersem ve söylersem İngilizce düşünüyorum demektir ve doğru cümleyi kurmuş olurum. Şimdi yine gelen mesajlarda şu da isteniyordu benden. Hocam sizin bu yönteminizle ilgili bize örnekler verir misiniz? Nasıl yapıyorsunuz? Bir örnek ders yapar mısınız diye. Bayağı bir <laughs> örnek hazırladım. 40 tane cümle hazırladım. Bu cümleler ilk üniteden, yani kolay üniteden zora doğru gidiyor. Bu cümleleri size soracağım. Dersi zaten böyle yapıyorum. Cümle soruyorum. Öğrencinin cevap vermesini bekliyorum. Doğru cevap verirse güzel. Yanlış cevap verirse nerede yanlış varsa cümle yapısında mı var, kelimede mi var, telaffuzda mı var? Onları düzeltiyoruz ve tekrar ettire ettire konuşmasını öğrencinin sağlıyoruz. Bu cümleleri siz yüksek sesle söylemeye çalışın. Sanki simultane tercümanmışsınız gibi hayal edin kendinizi. Ve yanınızda bir yabancı varmış gibi düşünün. Ben Türkçe cümle söyleyeceğim. Siz sanki onu yanınızdaki yabancıya İngilizce olarak söyleyeceksiniz. Yüksek sesle yazmadan söylemeye çalışın. Hani ben diğer videolarımda 1, 2, 3 diye böyle sayıyordum ya. Şimdi saymayacağım ama kısa süre bekleyeceğim. Çünkü 40 cümle var. Çok uzun sürer. Bu arada siz durdurabilirsiniz videoyu eğer o süre size yetmiyorsa ve cümleyi söylemeye çalışırsınız. Ben de hemen arkasından cümlenin doğrusunu söyleyeceğim. Birinci cümleden başlayalım. 1. Bu bir perde. This is a curtain. 2. Burası bir sigorta şirketi. This is an insurance company. Bu arada this kelimesi sadece bu anlamına gelmez. Burası anlamına da gelir. Çoğu öğrencim şaşırıp burası diye başlayan cümleleri here is diye başlıyor. Hayır, this is diye başlanır. Here is diye başlarsanız Türkçe düşünüyorsunuz demektir. This is diye başlıyorsanız İngilizce düşünüyorsunuz demektir. 3. Bu kravat pahalı. This tie is expensive. 4. Bu şişeler boş mu?
Are these bottles empty? 5. Bu benim pasaportum. This is my passport. 6. Bu pasaport benim. This passport is mine. 7. Bu gömlekler kimin? Whose shirts are these? 8. Babanızın kararı önemli. Your father's decision is important. 9. Göğün rengi masmavi. The color of the sky is quite blue. Renklerin önüne quite kelimesini getirirseniz bizdeki masmavi, yemyeşil, sapsarı gibi anlam vermiş olursunuz. 10. Bu paketi derhal teslim edin. Deliver this package immediately. Bu arada sistemle ilgili, benim kullandığım sistemle ilgili bir şey daha söylemem lazım. Sistemin içinde kullandığım cümleler iki türlü, iki grup. Birincisi günlük dil, ikincisi de iş İngilizcesi, business English dediğimiz karışık geliyor. Dolayısıyla mesela bu paketi derhal teslim edin bir miktar business English'tir. Bu cümleleri ben böyle ikiye ayırdım, iki gruba. 11. Mesela bir business English'ten bir cümle daha. Yıllık rapor hazır. The annual report is ready. 12. Ürünlerimiz listede. Our products are on the list. 13. İstanbul'a varış saat kaçta? What time is the arrival in Istanbul? 14. Almanya'da bir basın toplantısı var. There is a press conference in Germany. 15. Depoda ne kadar benzin var? How much petrol veya gas Amerikan İngilizcesine göre is there in the tank? Bu arada kelimelerde Amerikan İngilizcesi, İngiliz İngilizcesi bunları da hem telaffuzuyla hem farklı kelimelerse bunları da sistem içinde gösteriyorum. 16. Çok düşük bir maaş alıyor.
He gets a very low salary. 17. Burada çalışmak istemiyorum. I don't want to work here. 18. İşe neyle gidiyorsun? How do you go to work? 19. Jim arabayı dikkatsiz kullanır. Jim drives carelessly. 20. Otelin büyük bir yüzme havuzu var. The hotel has a big swimming pool. 21. Şu anda İtalya üzerinde uçuyoruz. We are flying over Italy now. 22. Kirayı zamanında ödeyeceğiz. We'll pay the rent on time. 23. Tony 2 yıl önce işsizdi. Tony was out of work 2 years ago. 24. İşsizlik oranı geçen hafta %10'a düştü. The unemployment rate fell to 10% last week. 25. Seni Paris'te kim gördü? Who saw you in Paris? 26. Düğüne kimi davet edelim? Who shall we invite to the wedding? 27. Sen oraya gittiğinde Tom ne yapıyordu? What was Tom doing when you went there? 28. Bir haftadır alışverişe gitmedim. I haven't gone shopping for a week. 29. Hiç Çin'e gittin mi? Have you ever been to China? 30. 20 yıldır İstanbul'da oturuyorum. I've been living in Istanbul for 20 years. 31. Liza ailenin en küçük çocuğudur.
Lisa is the youngest child in the family. 32. Hasta olduğum için partiye gelemezdim. I couldn't have come to the party because I was ill. 33. Yabancı bir ülkede pasaportunu kaybetsen ne yaparsın? What would you do if you lost your passport in a foreign country? 34. Futbol tüm dünyada oynanır. Football is played all over the world. 35. Yabancı dil öğrenmek gereklidir. Learning a foreign language is necessary. 36. Peter'ın kaç yaşında olduğunu bilmiyorum. I don't know how old Peter is. 37. Kaybettiğin anahtarları buldun mu? Have you found the keys you lost? Bu cümlenin arasına which veya that de koyabilirsiniz. 38. Arabasını haftada bir yıkatır. He has ya da gets his car washed once a week. 39. Yaşadığım sürece bu hikayeyi asla unutmayacağım. I will never forget this story as long as I live. Ve son soru 40. Kahve o kadar sıcak ki içemiyorum. The coffee is so hot that I can't drink it. Gördüğünüz gibi bu 40 cümlede hemen hemen her konudan cümle var. Dolayısıyla benim sistemim böyle çalışıyor. Bir konuyu ele alıyoruz, basitten başlıyoruz. O konuyla ilgili birbirinden bağımsız cümleler soruyorum. Daha sonra yavaş yavaş seviye yükseliyor, yükseliyor. Artık relative clause'lar, causative konuları, adverbial clause'lar, if'ler, ne biliniyorsa, gerund'lar, infinitive'ler, her konuda konuşma ile ilgili cümleler var. Dediğim gibi bu cümleler iki grup. Bir grup güncel dil, günlük dil. İkinci grup business English dediğimiz iş İngilizcesiyle ilgili. Umuyorum ki bu video sizin için yararlı olmuştur. Benim öğretme sistemim, speaking'i, konuşmayı öğretme sistemim böyle. Başka bir videoda görüşmek üzere.